Eski CHP İstanbul Milletvekili Ali Özcan, memleketi Elazığ'ın milletvekili olmak istediğini söyledi. Basın toplantısı düzenleyen Ali Özcan, partideki emeğimi ayaklar altına aldırmam diye konuştu. Eski CHP İstanbul Milletvekili Ali Özcan basın mensuplarıyla bir araya geldi. Elazığ'da görev yapan yazılı ve görsel basın mensuplarıyla buluşan Ali Özcan, seçimler ve şehrin sorunları hakkında açıklama yaptı. Elazığ'a hizmet etmek istediğini vurgulayan eski CHP İstanbul Milletvekili Ali Özcan, Genel Başkan'a dilekçe vererek milletvekili olmadığını kaydetti.
Ben hayatımda hiçbir genel başkana dilekçe vererek milletvekili olmadım. Yine söylüyorum, hiçbir genel başkana, Sayın Genel Başkan var, yarın öbür gün başka bir genel başkan gelir. Ben örgüte dayalı bir siyaset yapmak istiyorum. Örgütün beni seçmesiyle milletvekili yapmak istiyorum. Benim buraya gelişim veya sizlerle temasım milletvekili adaylığı için değil. Yani benim 2011'deki adaylığım da Arif Bey falan bazı arkadaşlar bilir. Hiçbir yere müracaat etmeden, en ufak bir dilekçe ve imza vermeden parti örgütü parti meclisine götürdü olayı, parti meclisinden karar çıktı. Karar çıktıktan sonra parti görevi olarak gelip burada görev yaptım. Yani yine ben burada size açık yüreklilikle söyleyeyim. Bana ihtiyaç varsa ben her zaman için bu heyecanı yaşıyorum. Yani bu heyecanı yaşamak. Eğer bir işi yapacaksanız heyecan duymalısınız, sevmelisiniz, gayret etmelisiniz ve o hedefinize gece gündüz çalışarak, azimle çalışarak o hedefe ulaşmak zorundasınız.
Partisi CHP'ye çok emek verdiğini ifade eden Özcan, partideki emeğimi ayaklar altına aldırmam diye konuştu.
Ben Elazığlıyım biliyorsunuz. Biraz Elazığ'la olan bağım, Elazığ'la olan sevdam, 2011'de ben bunu kullanmıştım. Şimdi kullananlar var tabii ki. O taklit oluyor. Efendim, sevdam çocukluğumdan beri sürüyor. Yani ruhsal sağlığım için bile olsa ben Elazığ'lı hemşehrilerime hizmet etmek istiyorum. Bunun önünde engel olmasını istemiyorum. Geçen sefer ufacık bir engel oldu. Onları paylaşmak istemiyorum. Tabii yanlış bir şeydi. Parti meclisi belli olmadan milletvekili ataması bizim partide gerçekten ilk defa olan bir şey. Ama Cumhurbaşkanlığı seçimi olduğu için sesimizi çıkarmadık. Ama bu sefer emeğimi, partide benim 50'ye yakın bir zaman emeğim var. Emeğimi ayaklar altına aldırmam. Bunu Sayın Genel Başkan'la da paylaştım. İnşallah benim mesajlarım doğru anlaşılmıştır. Yapılacak şey şu.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakışan şey şudur. Sandık kurarlar. Sandığa herkes girer. 5 kişi, 10 kişi falan girer. O sandıktan bir numara kim çıkarsa o bir numara, iki numara kim olursa sandıkta küsüp ayrılanlar olabilir. Partiden de ayrılsın gitsin. Beşinci bile çıksam birinciye kendim gibi çalışırım.
Örgütle ve vatandaşla siyaset yaptığını belirten Ali Özcan, Elazığ'a hizmet etmek için geldiğini söyledi.
Bugünkü toplantıda yine bir adaylık meselesi değildir. Elazığ'a, Elazığlılara hizmet adına ben geldim. Sizinle görüşüyorum. Bugün de söyledim. Yani bunu yapabilmek için de kırgınlık olmasın, küskünlük olmasın, örgütle, hemşerilerimle bağımda bir yanlışlık olmasın. Gelip gideceğim bundan sonra. Eğer bir ufak tefek aksamalar, yanlışlar olursa da ben sizden rica ediyorum, beni uyarın. Açığım buna.
Elazığ'ın sorunlarının çözümü olduğunu da kaydeden Ali Özcan, hizmet etme imkanı olursa sorunların çözümü için elinden geleni yapacağını söyledi.
Çünkü Elazığ bir Hakkari değil. Yani Elazığ şimdi tarıma uygun bir yer, turizme uygun bir yer, üretime uygun bir yer. Ödevim eğer Elazığ'a hizmet etme, edebilme imkanım olur ise ben istihdamla, üretimle, işsizliğin en minimum seviyeye indirilmesiyle ilgili ve eğitimle. Dolayısıyla eğitim de çok önemli. Zaten bunu yapıyorum. Gönlümden hizmet etmek geçtiği için tabii milletvekili olmak istiyorum. Ama İstanbul milletvekili mi olmak istiyorsun? Hayır. Kendi memleketimin milletvekili olmak istiyorum. Ben İstanbul milletvekili yaptım 3 yıl.
Eski CHP İstanbul Milletvekili Ali Özcan, kendi memleketimin milletvekili olmak istiyorum dedi.
Hizmet adına veya ülkeye hizmet adına milletvekili olurum olmam ama asla emekli olmayacağım. Yani belki daha önümüzde bir 10 yıl, 15 yıl, 20 yıl falan, 21 yıl falan olabilir. Onun için bu hizmetimi, bu enerjimi, bu potansiyelimi paylaşmak istiyorum. Paylaşmasam biraz önce söylediğim gibi ruhen rahatsız oluyorum. Ama her şey Elazığ için, her şey Elazığ'ın kalkınması için. Kalkınabilmek için de önderlere, insanlara ihtiyaç var. Bu önderler sanayi odası, ticaret odası, sivil toplum örgütleri ve de milletvekilleridir başta. Milletvekili eğer önderlik ederse Elazığ'da yapılamayacak iş yoktur. Önderlik için de ne yapayım, Tanrı Allah bize böyle bir vasıflar vermiş. Ne yapayım, sizden mi esirgeyeyim? Kurban olsun size.